Sevgili çocuklar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, saygıdeğer başkanımız Ekrem İmamoğlu geliyor. Gençlerimizin, çocuklarımızın Ekrem abi geliyor.
Evet, teşekkürler. Çokça saygıdeğer İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi, İstanbul'umuza, Gazi Osman Paşa'ya hoş geldiniz. Değerli Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız, kıymetli milletvekillerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili yöneticiler ve bugünün ev sahibi, aslında bundan sonra buranın sahibi olan kıymetli sporcularımız ve de bu güzel eserin artık ismiyle yaşayacak olan kıymetli Halit Kıvanç'ın, rahmetli Halit Kıvanç'ın çok kıymetli eşi Sayın Bülbün Kıvanç hanımefendi ve de biraz sonra burada açılışa renk katacak olan kıymetli futbolcu dostlarımız, hepinize bu açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, hayırlı uğurlu olsun. Az önce Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız süreci gayet güzel bir şekilde anlattı. Ben de geçmişten bugüne emeği geçen bütün yöneticilere, başlatılmasına fırsat veren Sayın Topbaş'a, rahmetli Kadir Topbaş'a ve bu süreç içerisinde burayı toparlarken, bitirirken işbirliğinden dolayı Gazi Osman Paşa Belediyesi yöneticilerine yürekten teşekkür ediyorum.
Burası FIFA onaylı saha zeminiyle, beş bin kişilik tribünüyle tüm ihtiyaçlara cevap veren modern kullanım alanlarıyla futbolun bütün güzelliklerinin yaşatılacağı bir yer. Otoparkı var. Daha önce olmayan kreşi ilave ettik ve yüz yirmi kişilik çok güzel bir kreşi var. Pazar alanıyla bölgenin canlı noktalarından birisi olacak. Aynı zamanda amatör spora destek olarak Gaziosmanpaşa ilçemizde faaliyet gösteren yirmi bir spor kulübümüzün de antrenman merkezi var olacak. Tabii geçmişte kalecilik, sporculuk, spor yöneticiliği yapmış birisi olarak böyle bir tesisin açılmasından dolayı kıvanç duyuyorum. Yeni doğan çocukları, çocuklar için deriz ya, ismiyle bin yaşasın. Gerçekten burası çok anlamlı, çok şerefli bir isme sahip. Stadımız için açıkçası bazı yerlerde isim vermekte zorluk çekilir. Bu stadın bitim aşamasında çok sevdiğim, gerçekten sporu sadece anlatan değil, öğreten bir insan olarak rahmetli olur olmaz dedim ki bu stada mutlaka Halit Kıvanç'ın ismini vermeliyiz. Ve bunu kabul eden, bizimle beraber bu fikre olur veren çok değerli eşine ve ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli Halit Kıvanç ne yaptıysa hakkını vererek yapmıştır. Gazeteciliğin, radyo ve televizyonculuğun, yazarlığın her işini layıkıyla yapmıştır. İnsan olmanın hakkını vermiştir. Halit Kıvanç, onu tanıyan, ondan öğrenen, ondan dinleyen herkesin, bütün bir toplumun ortak değeri ve ortak sevgilisidir. Yaşarken öyleydi, öyle olmaya da devam edecektir. Gerçekten ben bu gururu bizimle paylaştığı için ailesine bir kez daha teşekkür ediyorum. Futbol ve siyaset aralarındaki ilişkiyi özenle, hassasiyetle düzenlememiz gereken iki alandır. Pek çok bakımdan birbirlerine çok benzerler. Örneğin futbolda da siyasette de taraftarlık önemlidir. Ama ikisinde de taraftarlığın aklın ve vicdanın önüne geçmemesi gerekir. Futbolda ve siyasette kazanmak da normaldir, kaybetmek de normaldir.
Ve kazanılacaksa da mertçe kazanılmalı, kaybedilecekse de mertçe kaybedilmelidir. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerimiz, saygıdeğer Genel Başkanım. Açıkçası bugün otuz bir Mart, otuz bir Mart seçimini hep birlikte İstanbul'da yaşamıştık. Tarihi bir andı, özel bir seçimdi ve daha sonra ikinci seçimle beraber göreve gelmiş ve o günden itibaren İstanbul'un her sorununa temas eden, problemleri yerinde çözen, problemlerin muhatabı kim ise o insanlarla ortak akıl ile ortak masada çalışmayı kendine şiar edilen bir yönetim olduk. Onun için bitirilemeyen tesisleri bitiren ve yeni projeleri hayata geçirmekte işbirliği yapan, hangi siyasi partiye mensup olursa olsun, belediyelerle yapılan protokollerle işi devlet nizamına uygun hale getiren bir anlayışı yönettik. Değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, değerli Genel Başkanım, bugün milletin ittifakı olarak buradayız. Bu toplumun nefesi olarak ve toplumu temsil eden insanlar olarak bu Türkiye'ye bu işbirliğini hediye eden iki lideri burada anmak istiyorum. Birisi Sayın Genel Başkanım ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Elbette kendilerinin sizlere selamını da getirdim. Ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte burada bizi onurlandıran İYİ Parti lideri Sayın Meral Akşener de bu birliği bize hediye eden ikinci liderdir. Ben buradan her iki liderimize de birlikten güç doğar dedikleri için şükranlarımı sunuyorum. İnsani, ahlaklı ve yapıcı siyasetin mimarlarından çok değerli Genel Başkanım Sayın Meral Akşener hanımefendiye bu açılışı birlikte gerçekleştirmek için <clears throat> Benimle birlikte burada olması gerçekten bir onur kaynağıdır. Kendisi yıllarca kendisine yapılan faullere, bir takım gözdağı veya tehditlere o güzel yüreğiyle, sağlam karakteriyle direnmiştir, direnmeye de devam ediyor. Tabii bugün de İYİ Parti'nin il başkanlığına yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Ve bu saldırının faillerinin bir an önce bulunmasını da elbette temenni ediyorum. Bu anı bizimle paylaşan herkesi tekrar tüm kalbimle, sevgiyle, saygıyla selamlarken bu güzel tesisin açılmasına emek veren emekçi kardeşlerimden mühendislerine, yönetici arkadaşlarımdan yüklenicisine kadar her birine teşekkür ediyor. İstanbul'umuza ve Gazi Osman Paşa'mıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Bizler de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla yerine davet ediyoruz efendim kendilerini. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet. Bence de. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bu güzel ortamda sizlerle bizleri buluşturduğu için. Sonra Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu görüntüyü, bu güzelliği tamamladığı için ve bütün siyasi partilerin hem bizim hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem DEVA'nın hem Geleceğin hem Demokrat Parti'nin, görebildiklerim için söylüyorum, İYİ Parti'nin bütün mensuplarına, onlarla bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade edip her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün çok değerli bir ismin anısına bu güzel stadın açılışını yapıyoruz. Tam karşımda her birimizin, kadın erkek fark etmez, gençliğimizde hayranlık duyduğumuz, duyduğumuz rol modelimiz olan rahmetli Halit Kıvanç'ın anısına, adına bir stad açmak üzere buradayız. Ve tam karşımda hanımefendi ve ailesi de oturuyor. Sizleri de en derin saygılarımla selamlıyorum. Halit abiye Allah'tan rahmet, mekanının cennet olmasını diliyorum. Sizleri cennette buluşturmasını diliyorum. Şimdi öyle güzel bir manzara var ki genciyle, benim yaşımdakilerle, çocuklarla, kadınlarla, erkeklerle bu güzelliğin, hani her şey çok güzel olacak deniriz ya, elbette bu güzelliğin sürmesi için ve, ve bu güzelliğin tüm Türkiye'ye yayılabilmesi için buradaki manzaranın, buradaki beraberliğin, buradaki bütünlüğün Türkiye'nin her tarafında görülmesi gerekiyor. Milletimizin bu manzarayı görüp geleceğine dair umutsuzluklarını umutla karşılaması gerekiyor. Umutsuzluklarını ortadan kaldırması gerekiyor. Güzel bir gündeyiz. Siz yoruldunuz, hava soğuk, uzun bir konuşma yapmayı istemiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bu millet öyle büyük bir millet ki bir deprem oldu. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için bir araya geldik. Herkes bir dilim ekmeğini ikiye böldü. Dün Adıyaman'daydım. Ondan evvel Kahramanmaraş'ta, ondan evvel de Hatay'daydım. Hatay'da Ekrem Başkan'la ve diğer belediye başkanlarıyla, onların hizmetleriyle karşılaştık. Kahramanmaraş'ta Mansur Başkan'la ve diğer belediye başkanlarının gayretleriyle, hizmetleriyle karşılaştık. Bütün S T K'ların, bütün siyasi partilerin bir S T K gibi çalıştığı hizmetlerle karşılaştık. Benim deprem bölgesinin ikinci gezişim ama dün Adıyaman'da ilginç bir şey oldu. O da şu, Gölbaşı'nda şikayetler var, onları aldım. Çünkü ben esnaf gezerken de, deprem bölgesi gezerken de propaganda yapmıyorum. Propaganda başka bir şey. O seçimle ilgili onu yapıyoruz, yapacağız ama deprem bölgesinde öncelikli işimiz insanımızın dertleri, eksik kalanların tamamlanması. Bir vatandaşımız dedi ki ilk defa Gölbaşı'na Cizre Belediyesi, Tokat Belediyesi ve Esenler Belediyesi geldi dedi.
Ben çağırdım, onlar geldi dedi. Ben de kendisine dedim ki Allah onlardan da razı olsun. Sizin de bu organizasyonunuzdan razı olsun. Bir kaşık suyu, bir dilim ekmeği, bir konteyneri, bir çadırı, bir damacana suyu kim veriyorsa Allah onlardan razı olsun. Demem o ki milletimiz bizden siyaseti dövüşerek yapmamızı beklemiyor. Milletimizin bizden beklediği, siyasetçiden beklediği, seçmenin veli nimet olduğu, seçmene yönelik, milletimize yönelik hizmetler üzerinden rekabet yaptığımız, birbirimize küfretmediğimiz, birbirimizi tehdit etmediğimiz bir seçim atmosferi istiyor. Deprem bize bunu gösterdi. Deprem bize ölümün ne kadar yakın olduğunu gösterdi. Deprem bize ecelin ne bir nefes evvel ne bir nefes sonra olduğunu gösterdi. Deprem bize birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Halit abi bunlardan biriydi. Bu insanlardan biriydi. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı'nın kız kardeşiydim. Abim de ben de severdik eşinizi. Sayardık eşinizi. Başka solcu arkadaşlarımız da sever sayardı sizin eşinizi. Dolayısıyla böyle birleştirici insanlara hangi görüşte olursa olsun, hangi aidiyette olursa olsun o insanların ortak noktası olan insanlara ihtiyacımız var. Onun için bu isim çok önemli. Bu isim bu seçim için önemli. Siyasetçilere ders vermesi için önemli. Ben bu ismin ışığında sizlerin huzurunda Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bütün siyasi partilerin mensuplarına teşekkür ediyorum. Ve her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, bir kupa takdimi gerçekleşecek. Değerli vatandaşlarımızdan rica edelim. Sahnenin önünü açalım lütfen. Kürsüyü ve hoparlörleri arkadaşlarımız alıyorlar. Evet, Gaziosmanpaşa Spor Kulübü on beş yaş altı ve on sekiz yaş altı futbol takımlarının şampiyonluk kupalarını şimdi takdim edeceğiz. Bu takdim törenine Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta'yı da davet ediyoruz. Hoş geldin Sayın Başkanım.
Kupaları Türkiye Futbol Federasyonu adına Sayın Mustafa Tüllü ve Sayın Yasin Koç getirdiler. Teşekkür ediyoruz Türkiye Futbol Federasyonumuza ve Gaziosmanpaşa Spor Kulübü U on beş takımı şampiyon ekibi sahaya davet ediyoruz. Alkışlarımızla lütfen yol açalım. Lütfen yol açalım. Sahnenin önünü açalım lütfen. Takımımızın teknik direktörünü ve değerli yöneticilerini de sahneye davet edeceğiz. Öncelikle lütfen çocuklarımız geliyor. Bu arada kulübümüz de değerli başkanlarımıza forma ve atkı hediye ediyorlar. Böyle gelebilirsiniz. Beraber yan yana dizilin arkadaşlar. Öncelikle U on beş takımı, ardından U on sekizi davet edeceğiz. Yan yana dizilin lütfen. Ve U on beş şampiyonluk kupasını takdim etmek üzere biraz sonra Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu ve Sayın Usta. U on beş takımımız şampiyonluk kupalarını alıyor ve şimdi gururla kaldıracaklar. Hep birlikte U on beş takımımızın şampiyonluğunu kutluyoruz. Alkışlar bu genç kardeşlerimize geliyor. Görüntü aldıktan sonra U on beş takımımız sahnenin arka tarafına geçecek ve ardından U on sekiz takımımızı davet edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli yöneticilerimizin arkasına geçiyor şimdi U on beş takımımız. Evet, sahnenin hemen arkasına geçelim arkadaşlar. Sahneden inmiyoruz. Sahnenin arkasına geçiyoruz. Ve Gaziosmanpaşa Spor Kulübü U on sekiz takımı geliyor şimdi. Gençlerimizi alkışlıyoruz. Şampiyon ekip geliyor.
U on sekiz takımımızda İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta'dan kupalarını alıyorlar. Tebrik ediyoruz. Nice şampiyonluklarda takımlarını başarıya ulaştıracak genç futbolcularımıza bir kuvvetli alkış gönderelim lütfen. Tebrik ediyoruz ve şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gaziosmanpaşa Halit Kıvanç Şehir Stadımızın kurdele kesimiyle açılışını gerçekleştireceğiz. Lütfen sahnenin önünü boşaltalım. Değerli konuklarımız, oyuncularımız, futbolcularımız ve değerli yöneticilerimiz dışında lütfen sahneden aşağıya doğru inelim. Görevli arkadaşlarımızdan kurdeleyi getirmelerini rica edelim. Şöyle sahnenin önünü boşaltalım lütfen. Sevgili çocuklar gitmeyin, birlikte açılışı gerçekleştireceğiz. Şampiyon ekibimiz lütfen sahnede kalsın. Şampiyon ekibimiz lütfen sahnede kalsın. Çocuklar tekrar sahneye dönelim. U on beş, U on sekiz. Futbolcularımız dışında değerli yöneticilerimiz Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu, Sayın Usta bizlerle birlikte açılışı gerçekleştireceğiz. Kurdelemizi alabilir miyiz lütfen? Evet, görüntü alımına devam edeceğiz sonra lütfen. Değerli konuklarımız, sizleri aşağı davet ediyoruz. Futbolcularımız dışında, değerli yöneticilerimiz dışında herkesi aşağı alalım lütfen. Futbolcularımız dışında değerli yöneticilerimiz Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu ve Sayın Usta ile birlikte açılış kurdelemizi keseceğiz.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkanım, sizi kurdelenin önüne davet edebilir miyiz efendim? Hasan Başkanım buyurun. Genel Başkanım buyurun.